Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve mikroservislerimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Order servisini implement edeceğiz. Order servisini kısaca bir hatırlayalım. Order servisinde customer bir product sepetine ekleyip order oluşturduğunda kullanacağımız servisti. Burada order create etme, daha sonra orderları listeleme fonksiyonelitesi olacak. Ve bir de hatırlarsanız order'ı create ettiğimizde bir event publish edecektik. Daha sonra notification göndermek için. O zaman hazırsanız hemen Java'da kodlamaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, hatırlarsanız zaten biz order application'ımızı oluşturmuştuk daha önce Java'da. Şimdi ne yapacağım? Hızlıca bir order entity create edeceğim. Daha sonra service, repository ve controller layer'larımızı yapacağız. Ve önceki derslerde olduğu gibi yine iki bölümden oluşacak. Bu bölümde layer'larımızı implement edeceğiz. Bir sonraki part'ta da database connection'ını ve bir de event publish edeceğiz demiştim. Onun için de message queue'muzu bağlantılarını yapacağız. Öncelikle bir model package'imizi oluşturarak başlıyorum. Onun altına da hemen bir class'ımızı oluşturalım. Order entity'si. Dediğim gibi bu bir entity olacak. Order'ın içinde neler olur arkadaşlar? Öncelikle bir tabii ki de long ID diyeyim. String customer, customer number diyelim. String product ID. Bir integer quantity, yani mesela sepete kaç tane eklemiş bu üründen. Bir order'da aynı üründen birden fazla eklenebilir çünkü. Son olarak tabii ki de order'ın oluşturulduğu date. Order date. Evet, sanırım bunlar yeterli olur arkadaşlar. Entity'miz için şu anlık bunun bir ID olduğunu tabii ki de söyleyelim. Evet, şimdi order entity'miz hazır. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle controller'dan başlamak istiyorum. Controller, controller. Order controller'da ne olacak arkadaşlar? Dediğim gibi iki tane şey olacak. Biri create order, diğeri de list orders. Bunun için create order için bir post endpoint oluşturacağız. List için de bir get endpoint oluşturacağız. Hemen create order ile başlayalım. Post mapping olacak dediğim gibi. Public Burada create ettiğimiz order'ı döneriz. Create order diyeyim. Ne alacak? Bu bir request body alacak arkadaşlar. Order, order. Şimdi burada ne return edeceğiz? Order servisimiz olması gerekiyor. Şurada order service save order diyeyim adına da save order içerisinde de aldığımız order vereceğiz. Servisi birazdan oluşturacağım. Şimdi list order içinde bir get mapping yazacağım. Bir list dönecek. Orderlardan oluşan list orders diyeyim. Burada bir request param alacağız arkadaşlar. Request param. Order, tüm orderları listelemeyeceğiz de sadece bir customer'ın tüm orderlarını listeleyeceğiz. O yüzden customer number almam lazım. String customer number. Buna göre return edeceğiz. Yine servisimizi kullanacağız. Şimdilik şöyle bir şey yapayım. Servisimizi hemen create edelim. Sonra burada servisi kullanırız. Şurada yine yeni bir package ve servis class'ımızı oluşturayım hızlıca. Evet. Şimdi bunun içerisinde yine iki tane metodumuz olacak. Create için ve get için. Önce bir bunun servis olduğunu belirtelim. Şuna da controller olduğunu belirtelim. Şimdi public yine save order demiştik. Ne alacak arkadaşlar içerisinde? Order, order. Bu da aslında repository kullanarak repository'e save edecek arkadaşlar. O yüzden şurada da şu an repository'e bağlanacağız. Şimdilik return order diyeyim. Ama burada bir arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Order'ın hangi alanları vardı? Customer number bize istekten gelecek. Product ID de aynı şekilde. ID zaten auto-generated order ID'si database'e kaydedilirken oluşturulacak. Başka hangi alanları vardı? Quantity de yine istekte gelecek ama date bizim bu order'ı kaydettiğimiz date o anki zaman neyse onu kaydetmemiz lazım. O yüzden bunu serviste set edeceğiz. Nasıl yapacağım? Set order date diyebilirim. New date Java util'den şu anki date'i alır. Set order date'de order'da bir setter create edelim arkadaşlar.
Çünkü şu anda bunların hepsi private ve getter ve setter'larını yazmadık. Diğerleri zaten dediğim gibi request body'de gelecek ama date için hızlıca hemen oluşturabiliriz. Hatta şuradan generate de diyebiliriz. Hepsini de generate edebiliriz normalde. Setter'ını sadece yapacağım şu date için. Evet, şimdi artık serviste set order date'ini kullanabiliyorum. Burada dediğim gibi o anki anı date olarak set ediyoruz ve o şekilde database'e kaydediyoruz. Sonra orderlarımızın bir günde kaç order almışız vesaire gibi analitikler için bu alan önemli. Evet, bir diğer metodumuz ne olacak? Bu bir list dönecek. Order listi. List orders diyeyim. Ne demiştik burada? Customer number alacak sadece. String bir customer number. Evet, burada da zaten ne kullanacağım? Repository'nin get by customer number'ını kullanacağım. Şimdi o zaman repository'yi oluşturacağız arkadaşlar. Onu da oluşturduktan sonra hepsini birbirine bağlayabiliriz aslında. Hemen burada repository interface oluşturacağım. Order repository diye bir interface oluşturuyorum. Burada ne kullanacağız arkadaşlar? JPA repository kullanacağız. O yüzden onu extend edeceğiz. Extends JPA repository diyorum. Order ve ID'miz de long'du. Otomatik olarak import etmiyor. Neyse. Bu IDE'ye de yeni geçtim. Ona bakmam lazım. Auto import falan. Evet, şimdi order repository içerisinde ne koyacağız arkadaşlar? Normal klasik save ederken vesaire hepsi içerisinde var zaten. Ben bir ekstra ne kullanmak istiyorum? Order'ı get by customer kullanmak istiyorum. Get by customer number. Onun için hemen bir şey yazacağım. Onun dışında gerisi zaten hazır. Ne dönecek bize? List order find by customer. Zaten JPA repository bilen arkadaşlar bilir. Bu find by şeklinde bir kalıbı var. Ben burada find by customer number dediğim zaman customer number alanından onu get etmesi gerektiğini bilecek. İçerisine de ne vereceğiz? String, oops, string Customer number. Customer number verip order listine dönecek. Evet, şimdi JPA repository'miz hazır. Bunu hemen serviste kullanalım. Ne yapacağız? Burada bir autowired repository'yi bağlayalım. Şöyle private order repository order repository diyorum. Şimdi order repository artık burada kullanabilirim. Order repository save diyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi bunun içine order verdiğim zaman zaten kaydedip bize dönüyor. Direkt repository kullanmış oldum. Zaten order'ın sadece date alanını manipüle etmiştik. Burada değiştirmiştik. Daha sonra order database'e hemen repo'da kaydedip dönüyoruz. Save order bu kadar. Listede aynı şekilde direkt repository kullanacağım. Order repository. Ne demiştik? Find by customer number. Burada da aldığımız customer number input'unu kullanacağız. Evet. Servisimiz aslında bu kadar hazır. Şimdi kontrolde düzgün bir şekilde kullanalım bunları. Burada ne demiştik? Order service. Öncelikle tabii bunu yine autowired bağlamamız gerekiyor order servisimizi. Order service. İçerisine de save miydi? Evet, save order order diyeceğim. Sadece aslında create order mapping'inde save order diyorum. Get mapping için de aynı şekilde zaten servisimiz de hazır. Order service list orders deyip içerisine customer number'ı verdiğim zaman bu request param'ı bize tüm orderları listeleyecek. Şimdi burada ne yapmamız lazım bir de? Bunların path'lerini vermedik post mapping ve get mapping için. İkisinin de path'i aynı olacak. İkisi de slash orders. O yüzden yukarıda tek bir şey olarak verebiliriz. Tek bir path olarak. Şöyle request mapping diyeyim. Orders. İkisi de orders path'ine gidecek. Biri post mapping, biri get mapping. Aslında şu anda işte entity'miz hazır. Controller, service, repository layer'imiz hazır. Sadece bunların database connection'ı yapıp test etmemiz gerekecek. Onu dediğim gibi bir sonraki derste yapacağız ama şimdi şeye bakalım. Dediğim gibi bir message queue kullanacağız. Daha sonra order oluşturduğumuzun notification'ı için. Onu nereye koymamız lazım arkadaşlar? Tabii ki de servis layer'ine koyacağım. Order'ı save ettikten sonra aslında burada eğer successful bir save ise benim burada order event'i oluşturup onu aslında publish etmem gerekiyor. O zaman ne yapalım? Bu aslında bir async bir proses olacak. Yani save edip customer'a ben döneceğim order'ımı kaydettim diye, oluşturdum diye successfully. Ama aynı zamanda arka planda bir event gönderiyor olacağım async olarak. Evet, peki bu mesaj yollama kısmını nereye koyacağız? Tabii ki order servisine koyacağız arkadaşlar. Burada order'ı kayıt ettikten sonra order Created order diyeyim. Şöyle onu bir alacağım. Daha sonra şu aşağıda onu döneriz. Create order diye. Şimdi bir ne yapacağım? Burada serviste şöyle yeni bir class oluşturayım. Order message service diye. Şimdi içi boş. Ama ben burada order message servisini kullanıp aslında şimdi not ekliyorum. Onu daha configure etmedik. Order işte message service send gibi bir şey olacak. Ve bu order'ı yollayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bu async olacak. Daha sonra yolladıktan sonra yollama isteğini gönderdikten sonra diyeyim daha doğrusu. Bunun dönmesini beklemeyeceğiz yani successfully. Daha sonra create order'ımı return etmiş olacağım. Bunun konfigürasyonunu dediğim gibi database konfigürasyonuyla beraber ikisini de AWS'den kullanacağımız için bir sonraki derste yapacağız, konfigür edeceğiz ve test edip servisimizi tamamlamış olacağız. Bugünlük yani bu kadardı. Order servisinin aslında altyapısını kurmuş olduk. Layer'larımızı hazırladık, servislerimizi hazırladık. Bir sonraki derste de konfigürasyon kısmını yapacağız. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki ders için heyecanlıyım çünkü message queue'larını hiç kullanmamıştık sanırım beraber henüz. Beraber onu da deneyimlemiş olacağız ve test edeceğiz. Sonra da bir adet servisimiz kalıyor sadece, o da notification service. Daha sonra artık microservice communication'larına, işte API gateway'leri kurmaya vesaire hazır olmuş olacağız. Ve bu serimizin de yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.